Merhaba, panik atak krizleri nedir? Panik atak krizleri aslında bir kaygı bozukluğunun bedensel şekilde kendini ifade ettiği bir rahatsızlık türüdür. Panik atak krizleri sonrasında göğüste daralma, kalpte sıkışma, nefes almakta güçlük, ellerde titreme, bayılma hissi ya da aniden ölüm korkusunun akla gelmesi ve ölüm düşüncesini sarması halidir. Pek çok insanda farklı şekillerde kendini gösterse de genellikle geceleri en fazla üzerine çöken o ağırlaşma hissiyle ya da nefes alamamayla kendini ifade ettiğini sıklıkla gözlemleyebiliyoruz. Peki panik atak krizleri korkulması gereken bir rahatsızlık mıdır? Panik atak krizleri aslında bizim korkmamız gereken bir şey değil, sevinmemiz gereken bir durumdur. Çünkü panik atak krizleri yaşadığımız aslında vücudumuz bize bir sinyal veriyordur. Sende bir şeyler ters gidiyor. Artık bu duygularınla yüzleş, kendinle vakit geçir, bedenine ve ruhuna zaman ayır. Biriktirdiğin o duygular, kimseyle paylaşamadığın, ifade edemediğin o duyguların sana zarar veriyor. Bunlarla yüzleş, bunları fark et, bunları kabullen mesajını bize veriyordur. Ve panik atak krizlerinde bu farkındalığı yaşadıktan sonra tabii ki bu krizlerin önüne geçmek, tabii ki panik atak krizinden iyileşmek ve bununla toparlamak, baş edebilmek, kontrol altına alabilmek de mümkündür. Peki nasıl bir süreç izlenir panik atak krizi tedavilerinde? Terapiye aldığımız danışanlarımızda eğer ki panik atak krizlerinin altında yaşanan yoğun duygu durumları, travmatik yaşam öyküleri ya da ifade edilmemiş kaygılı durumlar varsa bunlar tespit edilir. Bunlarla çalışıldıktan sonra yavaş yavaş krizlerin azaldığını, işte bir takım egzersizlerle, bir takım terapi yaklaşımlarıyla beraber bunların üstesinden gelindiğinde krizlerin de azaldığını ve danışanlarımızın çok daha rahat bir hale geldiğini de gözlemleyebiliyoruz. Evet hocam, krizlerim ara ara geliyor ama eskisi kadar sancılı değil ya da artık hiç kriz geçirmiyorum ya da gelse bile ben hiç korkmuyorum, bunu kontrol edebiliyorum şeklinde ifade ettiklerini duyabiliyoruz. Ama bir süre sonrasında artık panik ataklar hiç gelmemeye de başladığını da sıklıkla karşılaşmış olduğumuz durumlarda mevcuttur. Peki panik atak krizlerinin nedenleri, nasıl iyileşir, neler yapacağız şeklindeki adımları attıktan sonra bunları da ele alıp çözümledikten sonra tekrar yıllar geçtikten sonra panik atak krizleri yaşar mıyız? Evet, yaşamamız mümkündür. Hayat boyu da yaşayabileceğimiz durumlar olabilir. Ama artık panik atak krizi geçirdikten sonra bedenimizle ve ruhumuzla öğrendiğimiz şeyler şunlardır. Ben neden kriz geçiriyorum? Kriz geçirmeme sebep olan durumlar neler? Hangi duygu durumlarında ben bu ruh haline giriyorum şeklinde kendimizi daha iyi tanıdığımız, fark ettiğimiz bir zaman içerisine de girmiş oluyoruz ve kendimizle ilgili farkındalıklarımızın da arttığını gözlemleyebiliyoruz.